Mert Mevlüt Gökçe, Hakkımda Kaç Yemin Edilmiştir? 20. Resmi sonuçlar. Nerede bulut, nerede yağmur? Ölüm ilanıyla kayıp ilanı arasındaki fark. Birinde bulutlar gelir, yağmur yağar, birinde yağmur gelir, yağar bulutlar. Bir isim bir isme değiyor, gökyüzüne bak. Bir müezzin kadar kim uçurabilir kederini? Yüksek korkuluk, ömrün kadar uzundu kederin. Geç kaldın, ötekilerce ezberlendi kanatsız mevsim. Kitapların bilmediği kuşlar gibi yaşadın, kaldığın iki şık arasında kaybettin kimliğini. Bunları hep bakmadan söyledim. Bu kitabı bakmadan yoktu zaten hiçbir kuşun soyadı. Gizli hünerlerini ağlarken gösteren kapı, manşetlere bakınca iş bırakan üzgün eczacılar. Evden çıkarken omzundaki kuşları kontrol eden sen,